Gümüş. Kızım. Sen burada mı yatıyorsun aşkım? Erimesin.
Tamam, çok teşekkür ederim. Sağ ol evladım.
Eriyebilir.
Hediye tamam.
Gümüş burada uyuyor.
Nerede?
Burada kurban olsunlar.
İyi iyi uyusun.
Heh. Burada mı uyuyorsun sen? Güzel kızım benim. Hadi burada uyu. Kurban olurum ben. Uyu kızım. Uyu benim güzel kızım.
Hadi sağ ol Aydın'cığım.
Anne erimesin. Külahını da aldım.
Allah'a emanet. Çok sağ ol.
Hadi kapa. Kızım benim. İçeride de uyusan. Ha kızım. Güzel mi burası? Ha, kurban olsun senin güzelliğine. Kızım benim hadi. En azından burada güvende. Biliyor güvende olduğu yeri. Ah, hep burada uyu sen. Güzel kızım benim.